TÜYAP Gıda Fuarı'nda ALİPAŞAZADE lokumları ile beraberiz. Firma sahibi yanımda Ali Açıkgöz'de. Bakalım lokumlar nasıl bir lezzette diyoruz. Merhabalar Ali Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ali Bey hoş bulduk. Efendim lokum çeşitlerinizde çok zengin bir durumdasınız.
Evet.
Sektörün içine ne zamandan beri varsınız?
Yani sektörün içerisinde çok eskilere dayanıyor baba mesleği ama biz kendi ALİPAŞAZADE olarak Çatalca'da 2000 yılından beri faaliyet sürdürmekteyiz.
Üretim yeriniz orada mı?
Evet, üretim yerimiz Çatalca İzzettin Mahallesi'nde.
Yalnızca lokum mu üretiyoruz?
Yani şu an için lokum üretiyoruz. Diğer ürünlerimiz de var ama onlarla ilgili lokum ve bal üretimlerimiz.
Lokum çeşitleriniz nedir efendim? Ne kadar çeşidiniz var?
Yani lokum normalde ikiye ayrılıyor. Sade lokum ve güllü lokum diye ama bunları çeşitlendirmek marifettir. Yaklaşık 200 çeşide yakın lokum üretiyoruz.
200 çeşit lokumda neler var? Bakıyorum burada çeşitliğin içinde çok zengin.
Evet.
Ondan sonra ürünler görüyorum.
Yani sadece şu fuarda görmüş olduğunuz gibi zaten tabakta görmüş olduğunuz ve burada görmüş olduklarınız kadarıyla 100'ün üzerinde çeşit var. Tabii ki fuarda 200 çeşit ürünü sergileyemiyoruz. Malum şey olarak dar bir alandayız. Ama 200 çeşit ürün yapmaktayız.
Lokumu yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? İçine katkı maddeleri giriyor mu?
Ya lokumu yaparken lokum tamamen sevgi katarak yapılan bir ürün. Yani lokuma sevgimizi kattığımız takdirde lokumun bir de gıda ürünü olduğu için doğal ürünlerden, pancar şekerinden üretiyoruz. Herhangi bir katkı şeker, katkı maddesi, glikoz, tatlandırıcı, fruktoz falan kullanmıyoruz. Evet.
Yani böyle oldu mu lokumun lezzeti daha bir başka oluyor.
Tabii ama bir de biz eski usul lokumu bakır kazanlarda yapıyoruz. Bakır kazanlarda yapılan lokumun lezzeti daha farklı oluyor. Eskiden bakır kazanlarda yapılan yemekleri düşünün. O misali bakır kazanlarda hala biz eski Osmanlı'dan gelen kültürü lokumu üretiyoruz bakır kazanlarda.
Bakıyorum burada meyvelerden nar daha mı çok kullanılıyor?
Evet, nar ağırlıklı, biz Orta Doğu ülkelerine ağırlıklı ihracat yaptığımız için Orta Doğu ülkelerindeki nar tadını daha çok sevdikleri için nar ve çikolatalı ürünler daha çok tercih ediliyor.
Şimdi nerelere biz ticaret yapıyoruz? İş piyasada var mıyız? Bayilikleriniz var mı?
Yani iş piyası olarak iş piyasada varız. İstanbul genelinde ağırlıklı turistik bölgelerde, işte Eminönü, Taksim, Kapalı Çarşı bölgelerinde varız. Kendi mağazalarımızda Mısır Çarşısı ve Unkapanı'nda bulunmaktadır. İki tane kendi ALİPAŞAZADE olarak kendi mağazamız bulunmaktadır. Aynı zamanda da Orta Doğu'ya büyük ihracatlarımız gerçekleştirilmektedir.
Orta Doğu derken nerelere girdik?
Yani Orta Doğu, işte Dubai, Katar, Suudi Arabistan, o bölgelerde ağırlıklı faaliyet gösteriyoruz ve gönderimleri yapıyoruz.
Bayilik mi veriyorsunuz?
Tabii her ülkeye ayrı bir bayilik veriyoruz. Yani her ülkenin bir ayrı bir temsilcisi, bayiliği oluyor.
Şimdi Ali Bey, bu çok özel bir lokum.
Evet. Bu çok özel bir ürün. Dışı bildiğimiz kadayıf, içerisi ballı, fıstıklı, doğal bir ürün.
Ballı fıstıklı doğal bir ürün.
Evet.
Dışında kadayıf mı var?
Dediğimiz gibi bunda da dışında kadayıf var. Evet. Kavrulmuş. Normalde kadayıf künefe dediğimiz kadayıftan dışında da bu şekilde farklı bir ürün.
Vallahi ellerinize sağlık. Ama ilk ve özel bu. Ali Paşazade'nin spesiyali diyelim buna.
Evet, özel. Evet, spesiyel, evet, spesiyel bir ürün.
Spesiyal.
Evet. Bu narlı ürün çok spesiyel bir ürünümüz. Genellikle Orta Doğu ülkeleri narlı ürünü çok seviyor demiştim röportajımda daha önceki. Dışında doğal gül yaprağı, Isparta'dan kurutulup almış olduğumuz gül yaprağı.
Aa, çok güzel.
İçerisinde de gül yaprakları yine aynı zamanda var. Aynı zamanda içerisinde fıstık ve nar aroması, doğal nar aroması bulunmaktadır.
O zaman narı siz çok kullanıyorsunuz diyelim.
Narı biz çok kullanıyoruz. Evet.
Tonlarca.
Evet.
Artık nereden geliyor bu narlar? Antep'ten mi?
Yani narlar tabii ki Türkiye'de, Antep'te var, Isparta'da var, çeşitli yerlerden nar tedarikçileri nar suyunu yapıyoruz.
Narları topluyorsunuz.
Nar suyunu da elde etmiş olduğumuz lokumlar üretiyoruz.
Çok güzel. Evet. En lezzetli de ben bunu seviyorum.
En lezzetli de evet, narlı, meyve aromalı.
İnsanlar meyve aromalı istiyor.
Evet, tabii ki insanlar istiyorlar, bir de hoşlarına gidiyor çok.
İstiyorlar. Evet. Aynen öyle.
Damak tadı güzel oluyor.
Artık açıkçası burada ekranda izleyicilerim siparişleri nar olarak versinler derim.
Aynen, aynen. Tabii.
Narlı lokum.
Evet, evet, narlı lokum.